Kayıt başladı hocam, söz sizde.
Çok teşekkür ederim. Davet ettiğiniz için çok sağ olun. Çok onore oldum. İsmim Çağlar Okur. Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik Bölümünde doçent olarak görevimi yapmaktayım. Yaklaşık 22 seneden beri bu üniversitedeyim. Daha önce de bahsettiğim gibi Profesör Fikret Uçar hocamla ve Profesör Sevim Selamet hocam ile çalışma fırsatım oldu. Tez danışmanlarımdı ikisi de. Çok değerli katkıları oldu. Sadece tez anlamında değil, dediğiniz gibi hani bir böyle abilik, ablalık seviyesinde de çok güzel bir ilişkimiz oldu. Çok şey öğrendim kendilerinden. Hem yaptığım, çalıştığım alanla ilgili hem de kişisel olarak kendimi daha nasıl iyi bir şekilde geliştirebilirim bu konuda ikisinden de çok güzel hem dersler aldım hem de yaşayarak, tecrübe ederek hatalarım oldu. O hatalarımı çok güzel seviyeli bir şekilde düzeltmemi sağladılar. O yüzden ikisine çok minnettarım. Fikret Hoca'yı ilk ben Anadolu Üniversitesi'ne yüksek lisans başvurusunda bulunurken tanıma fırsatım oldu. Benim aslen mezuniyetim Ankara'dan, Bilkent Üniversitesi'nden. Yüksek lisans için başvuruya gittiğimde portfolyo görüşmeleri vardı. Çok profesyonel bir şekilde portfolyo görüşmeleri yapılıyordu. Fikret Hoca da jürideydi. Fikret Hoca ve Mehmet Erem Hoca vardı o zaman. Mehmet Erem Hoca da çok değerlidir. O da profesör. Çok çok katkıları olmuştur Mehmet Erem Hoca'nın da. Daha sonra Kıbrıs'ta üniversitelerde grafik bölümleri kurma aşamalarında çalışmalar oldu. Çok değerli hocalardır. Ben Bilkent Üniversitesi'nde daha çok teorik ağırlıklı, %60 teorik, %40 uygulama ağırlıklı çalışıyordum. Portfolyo dersimiz vardı. Portfolyo dersimizde yaptığımız işlerle ilgili portfolyoları hazırladık. Nasıl sunum yapmamız gerektiğinde eğitimlerimizi aldık. Yüksek lisans için Fikret Hoca'nın da jürisinde bulunduğu Anadolu Üniversitesi Grafik Bölümünün yüksek lisansına başvurdum. Jüride dikkatimi çeken şey kendimin ne kadar eksik kaldığıydı açıkçası. Çok güzel eleştiriyorlardı ama bu eleştirilerden kesinlikle alınmıyordum, gocunmuyordum ama kendimi son derece eksik görüyordum. Bu da beni onlarla çalışmaya daha da fazla şevk etti açıkçası. Çünkü gerçekten bilgililer, gerçekten tecrübeliler. Sadece teorik anlamda değil, bunu uygulamaya dökmek konusunda da çok güzel çalışmaları olduğunu gördüm. Ve açıkçası kendimi yanlarında biraz ezik hissettim. Ama sağ olsunlar kabul ettiler. Bendeki bu isteği gördüler ve beni kabul ettiler yüksek lisansa ve çalışma fırsatımız oldu. Benim eğitim ve öğretim felsefemin oluşmasındaki en büyük gelişmesindeki en büyük sebep Fikret Hoca ve Sevim Hoca'dır aynı zamanda. Tabii bunun yanında diğer başka hocalarımız da vardı. Ama Fikret Hoca ve Sevim Hoca'dan uygulamalı olarak dersler aldığım için çok büyük katkıları oldu. Mehtap Uygungöz hocamız vardır. O da grafik bölümünde. Onun da çok büyük katkısı oldu. Ama daha ağırlıklı bu iki hocamızla ben çalıştım. O yüzden onların tarzlarından ve nasıl işler yaptıklarından gayet iyi tecrübem vardır. Beklentilerinden özellikle. Bu şekilde eğer daha detaylı anlatmamı isterseniz daha konuşabilirim. Devam edeyim mi? Bir sıkıntımız var mı? Tamam. Ben devam edebilirim. Yani eğitim ve öğretim felsefesi dedim. Bu çok önemli bir konu. Çünkü bir yüksek lisans öğrencisine ya da sanat yeterlik öğrencisine bunu sorduğunuz zaman mesela bu neden önemlidir? Ülkemizde pek bu anlamda pek büyük bir ilgi yok ama yurt dışında bir üniversiteye veya bir akademik kuruma başvurulduğu zaman sizden niyet mektubu istenir, eğitim felsefenizi anlatmanız istenir. Tabii bunun yanında referanslar da istenir. Benim de böyle yurt dışıyla az çok bağlantılarım olduğu için bu konularda başvurularım olurdu. Bana bunu sorarlardı. Ve aklıma benim bu konuyla ilgili çok güzel bir tecrübem var ve bunun da gelişmesini sağlayan Fikret Hoca ve Sevim Hoca'dır. Bir konu üzerine çalışıyorduk. Yine şu anda aslında biraz grafik içerisine gireceğim. Grafik tasarım konusuna gireceğim. Konumuz grafik tasarım ve grid sistemi, yani rehber çizgilerde. Fikret Hoca'nın tarzını bildiğim için bu konuyla gayet istekli bir şekilde çalıştım. Fikret Hoca ilk önce teorik araştırma yapmamızı istedi. Çalışma arkadaşım vardı, Ebru Baranseli, o da doçenttir Anadolu Üniversitesi'nde. Onunla beraber çalışmaya başladık. Çalışmamızı bitirdikten sonra rehber çizgileri kullanarak yaptığımız teorik çalışmayı pratiğe dökmemizi istedi. Bu konuda bizi yönlendirdi. Biz de bu çalışmayı yaptık. Güzel bir tasarım ortaya çıktı. Bu ikinci aşaması. İlk aşaması teorik araştırma, ikinci aşaması uygulamaya dayalı tasarım araştırması ve geliştirmesi. Üçüncü olarak bunu basmamızı istedi. Şimdi bu konuda tabii benim hiç tecrübem yok. Ben printer'ı biliyorum. Print tuşuna basıyorsunuz, oradan kağıtlar çıkıyor arka arkaya. Fikret Hoca'nın tabii bu konuda tecrübesi çok geniş.
Hayır dedi, offset baskıda basacaksınız bunu. Ya tamam hocam basalım, saygı duyarım tabii. Biz sadece benim bir aylık bir offset matbaasında bir staj tecrübem var. Nasıl yapıldığını, ellerin nasıl boya <laughs> içine girdiğini ve nasıl ağır bir iş olduğunu biliyorum da hani yapabilir miyim bilmiyorum. Bizi gayet güzel bir offset baskı atölyemiz vardı üniversitemizde, bünyesinde. Oraya götürdü, makineleri tanıttı. Oradaki ustalarla bizi kaynaştırdı. Ve işimizi bu şekilde baskıya gönderdik. Bir hafta boyunca yanlış yaparak, yanlış yaparak ama bu yanlışın haddi hesabı yok. Yani o kadar çok o renkleri, dört rengi üst üste basmaya çalışıyoruz, olmuyor. Ondan sonra onu iki renge indirdik, baktık olacak gibi değil. İki renge indirdik. İki renkte en sonunda bu çalışmayı basmayı becerdik ama birçok kağıt firesi ve film firesi verdikten sonra Fikret Hocam bundan haberi <laughs> yoktu. O da sadece bitmiş iş gösterdim ben ve Ebru. İnşallah çok fazla şey yapmaz, kızmaz bu konuya. Bayağı bir fire verdik ama sonunda başardık. Daha sonra bu bitti. Grid ve Sayfa Tasarımı isminde çok güzel bir kitapçığımız oldu. Daha sonraki
Sayın hocam sesiniz kesildi fakat duyabiliyor musunuz siz bizi? Ben sizin sesinizi alamıyorum hocam.
ben duyuyorum sizi gayet.
Gökçe Hanım, acaba ses kesilmesi neden kaynaklandı?
Hocam ben alabiliyorum Çağlar hocamızın sesini. Siz bir sayfayı yenileme yapabilirsiniz hocam.
Ben şu anda hocamın sesini hiç alamıyorum.
Ama ben duyuyorum sizi Yusuf Hocam. Ben gayet güzel duyuyorum. İyi mi hocam? Ses geliyor mu? Sıkıntı var mı?
Hocam sesiniz geliyor.
Tamam. Devam edeyim mi?
Ha, edebilirsiniz hocam.
Devam ediyorum o zaman. Üçüncü aşamasında bu çalışmaların Fikret Hocamız bizden tamam arkadaşlar çok güzel teorik olarak anladınız, uygulamasını yaptınız ve baskısını da öğrendiniz. Şimdi bu işin artık meyvesini yemenin zamanı geldi. Allah Allah, Fikret Hoca acaba ne demek istedi? Şimdi bunun daha devamı nasıl olabilir ki? Çarşamba günü dedi şeye gelin, derse gelin saat 8.30'da. Çarşamba günü dediği saatte gittik. Bu arada çok dakik ve çok çalışma disiplini üzerine çok güçlü bir iradesi vardır Fikret Hoca'nın. Sabah 8.30'da gittik. Allah'ım bir gittik. Sınıf bilgisayar laboratuvarı dolu. En az 40 tane öğrenci var içinde. <laughs> Biz de girdik, oturduk böyle. Zannediyoruz ki bir herhalde bir şey anlatacak Fikret Hoca bize. Çalıştığımız konudan bahsetti ve dedi ki şimdi de sözü dedi işte Çağlar ve Ebru hocalarınıza bırakıyorum. Onlar sizi bunu anlatarak öğretecekler. Bir günlük bir Sunum ve çalıştay, workshop. Ya tabii hiç anlatma tecrübem yok. Hiçbir böyle öğretme tecrübem yok. Sadece alıyorum o anda. Böyle sünger gibi ne veriliyorsa alma hevesim var ama öğretme tecrübem yok. Şimdi buradan gayeye bir pay çıkartacağım da o yüzden geliyorum buraya. Hata yapa yapa, çekine çekine konuyu anlattım. Soru, cevap. Yanlış anlattığım yerlerde Ebru arkadaşım devreye giriyor. O kurtarıyor. Onun yarım bıraktığı yerde ben devreye giriyorum. Beraber dayanışma içerisinde bu işi kotardık ve öğleden sonra da yaptığımız çalışmanın uygulama kısmında artık daha bir kendimize güven geldi. Daha bir rahatladık ve uygulama kısmına geçtik. Uygulamayı da tamamladık. Çok güzel bir tecrübe oldu. Ben ne zaman ki benden bir kurum, üniversite tasarım felsefenizi anlatın dediğiniz zaman benim tasarım felsefem kesinlikle bu olaya dayalıdır. Yani bir işin dört aşaması var. Bir, teorik araştırma, güzel sanatlar ve tasarım alanından bahsediyorum ama bu zannedersem hemen hemen bütün sosyal bilimlerde ve fen bilimlerinde zaten bu geçerli bir konudur. Ama ben bunu uygulayarak ve tecrübe ederek çok güzel bir tecrübe halinde yaşadım, örnekledim. Bir teoriye dayalı bir araştırma yöntemi söz konusu, bilgi toplamak gerekiyor. İkinci aşaması tasarıma yönelik. Biz tasarımcılar sadece tabii teorik bilgiyle alıp kuru kuruya bırakmamalıyız. Bunu bir uygulamaya dökmeliyiz. Ve bunu da yapmanın yöntemi tasarım yoluyla araştırma, tasarım yoluyla sorgulama, tasarım yoluyla bunu uygulamaktır. Bu daha sonra üretim aşamasıdır. Tasarımı diğer sanat dallarından ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi bir işi verilen bir süre içerisinde bir teslim süresine bağlı kalarak ve bunu çoğaltarak uygulamaktır. Tasarımı diğer sanat dallarından ayıran en büyük fark budur. Aksi takdirde bir zaman sınırlılığınız yoksa ve bir tane çok güzel bir sanat şaheseri yapıyorsanız, bir resim yapıyorsanız o sanattır. Sanatınızı icra edersiniz. Onun bir daha ikinci kopyası olmaz. Ama tasarımın bir iletişim misyonu vardır, bir amacı vardır. Görsel iletişim amacı vardır. Bu iletişimi sağlamanız için de bunun birçok insana ulaşması lazım. Bu yüzden de üretmeniz lazım. Çoğaltılması lazım bunun. Yani üretim buradan geliyor. Ayrıca dördüncü aşaması da biz öğretmen olduğumuz için, öğreticiler olduğumuz için, eğitmenler olduğumuz için bunları da anlatarak, öğrencilerden geri dönüş alarak Bunu tecrübe etmemiz, takip etmemiz gerekmekte. Kuru kuruya yani bir şeyi anlatmakla öğrenciyle beraber haşır neşir olarak onun hatasını beraber çözmeye çalışarak, ona yol göstererek yardımcı olmak arasında çok büyük farklar var. Ve çok minnettarım ben Sevim Hoca'ya da Fikret Hoca'ya da bana bu konuda çok çok büyük tecrübeler kazanmamda yardımcı oldular. Sevim Hoca'yla da bu yaptığımız çalışmanın tipografik kısmında çok büyük katkılar sağladı. Tipografi konusunda ben çok büyük bilgi sahibi değildim. Sevim Hoca'nın katkıları ve anlatımları, öğretileri sayesinde tezimi bu konuda yazmaya karar verdim. Ve benim yüksek lisans tez danışmanım Profesör Sevim Selamet'tir. Deneysel Tipografinin Görsel İletişime Etkileri isimli bir tez hazırladık. Güzel bir tez oldu. Teorik kısmı çok yoğun oldu. Uygulama kısmına gelince her zaman insan faktörü, yani araya şeyler giriyor, o teslim süresine yetiştiremediğimiz şeyler oluyor, işler oluyor. Uygulama kısmında bu aksaklıklar yaşadım biraz ama hocalarım sağ olsunlar, çok olgun insanlar olduğu için bana ek süre vererek bu eksiklerimi tamamlamamı sağladılar ve kazasız belasız hiçbir uzatma <laughs> almadan yüksek lisans tezimi tamamladım ve bu tecrübeyle sanat yeterliğe başvurdum. Tabii artık tanışıklığımız da olduğu için yine sanat yeterlilikte de sanki yine ilk kez karşılaşıyormuşuz gibi, yani o kadar profesyonel, o kadar güzel seviyeli bir sınav ve mülakat oldu ki ciddi ciddi hani sorular soruluyor. İşte ben o sorulara tasarımla ilgili, kültürümle ilgili, tasarım kültürüyle ilgili kapasitem dahilinde bunlara cevap vermeye çalışıyorum. Fikret Hoca'nın çok güzel bir sorusu şeyi vardır, deyimi ya da bir söylemi vardır. Der ki herkes çanağı ne kadar doluysa o kadar o seviyede, o dolulukta cevap verebilir. Çanağın boşsa boş bir insansın. Çanağını doldurduysan ne mutlu sana. O zaman gayet güzel bir şekilde verilen sorulara cevap verebilirsin. Bu da güzel bir anım olmuştur. Yani insan faktörü ve hata faktörü her zaman işimizin içindedir. Önemli olan bunlardan tecrübe çıkarmaktır. Yani gayeye dedim bu bir pay çıkaracağım. Hani bunlar tecrübedir. Bu tür şeyler, iletişim kurma olsun, işte aksaklıklar olsun, gecikmeler olsun. Ne olur bunlardan öğrenilir. Bir sonrakine geliştirilerek daha iyi bir aşamaya getirilmeye çalışılır seviye.
Benim hocalarımdan en büyük tecrübem bunlar oldu. Ve bunlar bana uygulamalı olarak, yani hatalarım, hata yaptın, düzelt, tamam hatamı öğrendim. Oldu mu? Evet oldu. Hayır olmadı, bir daha yap getir. Oldu, evet, bir sonraki aşamaya geçebilir. Bu şekilde hep böyle danışarak, yani bir usta çırak ilişkisi gibi şeklinde ilerledi. Kendim açısından gelince ben her zaman öğrettikleri konuya ve kendi seviyelerine saygılı olduğum için saygıda kusur etmediğimi düşünüyorum. Hiçbir zaman tabii ki bu aileden ve kültürden de kaynaklı bir şey. Dolayısıyla bir yanlış yaptığım zaman her zaman derdim ki ha demek ki Fikret Hoca ya da Sevim Hoca bu konuda beni bir eksiğimi gördüler ya da bir yanlışımı gördüler ki bana bu uyarıda bulundular gibi her zaman bir kendime bir kulağım böyle bir şeyim vardır. Çekmişliğim, bir anımsatma kendime olayım vardır. Saygı çok önemli. Öğrencilerin hani hocalarına karşı saygılı olması çok önemli. Saygılı derken tabii ki hani önünü iliklemek, başını eğmek, elini kavuşturmak haricinde saygıdan şöyle bir şey, bilgiye olan saygı. Yani bu insan size bir şey öğretmeye çalışıyor. Hatanız olabilir. Dolayısıyla eleştiri yapıyorsa size karşı bu eleştiriyi olgunlukla karşılamanız, almanız gerekir. Ki öğrenebilirsiniz. Bir sonraki aşamaya geçebilirsiniz. Ama günümüzde bu çok fazla benim gördüğüm kadarıyla çok mümkün olmuyor. Çok fazla sürtüşme, çekişme yaşanıyor. Ama bu konuya dikkat edilirse bence çok önemli bir konudur. Akademik seviyede ilerlemek isteyen arkadaşlara benim en büyük tavsiyem odur. Önce saygı, sonra iyi niyet. Yaptığınız işe karşı olan disiplininiz ve iyi niyetiniz çok önemlidir. Evet, benim biraz hocalarımın hani özgeçmişlerinden ziyade benim birebir yaşadığım tecrübelere dayalı olarak kişiliklerini daha çok kendim nasıl kavradıysam o şekilde aktarmaya çalıştım size. Şöyle bir şey de söyleyebilirim. İnsan tabii çalışma yaptıkça, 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 geliştikçe özellikle tasarım konusunda kendi kültürüne daha bir yönelmeye başlıyor. Kendi kültürüyle ilgili daha çok işler yapmak isteği doğuyor içinden. İlk başlarda bu çok olmuyor çünkü hep o zaman bilgiyi dolduruyorsunuz kendinize ve okuduğunuz bütün kaynaklar yabancı. Hepsi ya İngilizce ya Almanca ağırlıklı olarak. Dolayısıyla bu iki dile baktığınız zaman işler hep İngiliz tasarımcıların, Alman tasarımcıların, İsviçreli tasarımcıların, İtalyan, Amerikalı tasarımcıların işlerini görüyorsunuz. Bunları taklit etmekle ve bunları kendiniz geliştirmek için örnek almakla geçiriyorsunuz vaktinizi. Hiç bunlarda kesinlikle bir yanlış bir şey yok. Tabii ki böyle olmak durumunda çünkü kaynakları onlar yazıyorlar. Ama zaman ilerledikçe insan şöyle bir dönüp yaşadığı çevreye ve kültürüne baktığı zaman diyor ki ya evet tamam çok şeyler öğreniyorum ama ya benim kültürümde daha hani bunların belki 100 katı zenginlikte birikimler var. Ben niye bunları hiç düşünmedim şimdiye kadar diye bir o zaman bir kafanıza bir dank ediyor. Ha işte <laughs> ondan sonra aslında hiçbir şey öğrenmediğiniz, daha işin başında olduğunuzu fark ediyorsunuz. Bu sefer tekrardan bir araştırma süreci, daha sonra bir tasarım süreci, daha sonra bir uygulama süreci, tekrar tekrar bunları tecrübe etmeye başlıyorsunuz. Yani bu böyle sürekli bir süreç. Hiçbir zaman sonu yok. Zaten ben kendi öğrencilerime de bunu anlatırken tasarımın kesin bir sonucu olmadığını anlatarak başlarım. Yani herkese göre değişen bir çözümü vardır tasarımın ve bu sürekli gelişen bir süreçtir. Her zaman bir daha iyisini bulabilirsiniz. Geçen hafta yaptığınız bir işe bu hafta baktığınız zaman farklı bir fikir görebilirsiniz. Bir yıl öncesine baktığınız işi bir yıl sonra daha iyisini, daha iyi iletişim kuralını tasarlayabilirsiniz. Dolayısıyla tasarım böyle bir 2 artı 2 eşittir 4'tür diye kesinlikle bir yargısı ve kesinlikle böyle bir hükmü yoktur. Bu her zaman değişir, her zaman gelişir. Önemli olan dediği gibi Fikret Hocam'ın çanağınızı ne kadar doldurduğunuzla ilgilidir bu. Bu çanak da bilgi çanağıdır. <laughs> Evet.
Teşekkür ederiz Sayın Hocam. Hem Fikret Hocam ve Sevim Hocam'la ilgili hatıralarınızdan hem de kendi deneyimlerinizden hem de akademiye dair bazı önemli temel ilke ve kaidelerden bahsettiniz.
Evet.
Çok teşekkürler.
Tabii. Saygıdır ilke. Evet.
Ki söylediklerinize katılmak mümkün değil Sayın Hocam. Yani akademide bu şekilde yol alan, çalışan, bu yolların tozunu yutmuş kişiler olarak gerçekten bu anlamda danışman hocalarımızın, yani bizden yaşça ve kıdemce daha önde olan hocalarımızın rehberliğine gerçekten çok fazla ihtiyaç var. Bu ihtiyacı da aslında her zaman hissediyoruz. Hem yükseklisans hem doktora dönemlerinde bu anlamda hocalarımızın yönlendirmesi, şimdi aynı şekilde bizim de kendi öğrencilerimizle bu şekilde yönlendirme, bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Hani bu aslında bu şekilde yapıldığı zaman yolunuzu daha çabuk bulabiliyorsunuz. Mesafeleri, uzun mesafeleri daha kısa sürede kat edebiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu anlamda çok kıymetli bir şey.
Çok
Hani bu kıymeti ifade etmek için zaten sempozyumumuzun temel amaçlarından bir tanesi de bu. Öğrenci yetiştirmiş, akademinin çilesini çekmiş hocalarımızı bu anlamda anmak, onlara müteşekkir olduğumuzu bildirmek, teşekkürlerimizi bildirmek. Dolayısıyla sizin de bu anlamda katkılarınız çok kıymetli. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Eksik olmayın.
teşekkür ederim.
İnşallah önümüzdeki senelerde hem Sevim Hocam hem Fikret Hocam'la beraber böyle onların da olduğu bir sanal da olsa ortamda daha güzel sohbetler, daha güzel iletişimler kurabiliriz diye düşünüyorum.
Tabii
Ben tekrardan teşekkür ediyorum katılımlarınız için.
Teşekkür ederim. Her zaman, her zaman. Ben emin olun, iletişimde olalım. Ben her zaman seve seve katılırım.
Elbette. Elbette Sayın Hocam.
Saygı.
Çok teşekkürler Sayın Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Başka söyleyeceğiniz şeyler varsa hocam son söz olarak buyurun lütfen. Yoksa oturumumuzu sonlandırabiliriz.
Tamam. Yok, ben çok teşekkür ediyorum gerçekten. Bu çok başlığınızı da çok sevdim. O yüzden ilgimi çekti. İnternette böyle denk geldi. Ama Gaye'ye de mesela bunu söyledim. İletişimi tek taraftan sadece mesela bir şeyle değil de telefonla değil de böyle mail yoluyla daha bunu güçlendirebilirsek daha iyi olur. Katılımı daha da yüksek seviyelere çıkartabiliriz.
Kesinlikle.
Evet.
Sayın Hocam benim de dün çarşamba gün oturumumuz vardı. Benim de yüksek lisans danışman hocamla beraber katıldık biz.
Evet.
Hocamı uzun zamandır telefonda görüyordum. Mailleşiyorduk zaman zaman ama yüz yüze görmemiştim. Yani internetten bu şekilde olsa görmemiştim. Görünce çok güzel oldu. Yani ben çok memnun oldum.
Evet.
Hocam benden daha fazla memnun oldu.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir samimi ortam, eskileri hatırlama, tazeleme, anıları tazeleme gibi bir durum söz konusu oluyor. Bu anlamda çok kıymetli. İnşallah önümüzdeki senelerde hem sizi hem de diğer kıymetli hocalarımızı sempozyumumuza bekliyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun. İyi günler diliyorum. Teşekkür ederim.
Evet.
Hocam kaydı durdurayım mı yoksa sunumunuzu da sunacak mısınız Çağlar Hocam?
Ben hani şey yapabilirsiniz eğer kapatabilirsiniz. Sıkıntı yok benim için. Hani benim için problem yok. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Ben zaten sunumu yapmış oldum zaten bayağı bir.
Evet, evet. <laughs> Hocam sağ olsun tecrübeleriyle, deneyimleriyle sunumunu yapmış oldu.
<laughs>
Çok sağ olun hocam.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun.